Selamünaleyküm arkadaşlar. Beklediğiniz o çift videosu gelecek. Arkamızda pulluk 5'li 14 ünlü. Önümüzde 64-45 duramadık. Traktörleri bir deneyelim dedik. Bakalım kurt durdurmadı. Bazı arkadaşlara çok ısrar etti çift videosu, tarla performansı falan diye. Merak eden arkadaşlar var 57-11'i. Ya 13 var zaten internette. 13'ün performansı gözüküyor. 11 yok çok fazla. İlgilenen arkadaşlar var. Onları kırmayalım dedik. Bakalım önümüzde 64-45 var. 64-45 de 2500 saatte açılmış bir motor. Bakacağız performansına. Arasında ufak tefek farklar var tabi. Bizimki 5 beygir daha fazla. 40 tork daha fazla. 38 tork. O farkı göreceğiz mi yoksa aynı mı gidecek? Ya da 64-45 mi gidecek? Bunların hepsi kafamızda soru. Bunları bir şey yapalım dedik. Bir de yani traktöre, yani köye yeni 64-45 geldi. Bir bakalım arasındaki farka dedik. O da yabancı değil, arkadaşım aldı. O da çok merak ediyor. Hatta onun kanalı da var. Aşağıda linki bırakacağım arkadaşlar. O da başladı YouTube'a. İlgilenen arkadaşlar olursa o da güzel videolar, içerikler atıyor arkadaş şimdi. Sevdiğimiz bir arkadaşımız. Usta dediğimiz bizim Hakan ustamız. Bakalım <laughs> şimdi keyifli keyifli gidiyor o. Bakalım moraller bozulacak mı yoksa bak o da orada video çekiyor kendi kanalına. Güzel bir video çıkacak inşallah. Sırf sizin için çekiyoruz, yoksa sürülecek tarlamız falan yok. Sezonu kapatmıştık. Bakalım sırf sizin için ayarladık şeyler. Arkadaş pulluğu yok hatta aynı pulluklar arkadaşlar. Öndeki de 5'li 14'lü ünlü. Bizim arkadaki de 5'li 14'lü ünlü. Aşağı yukarı ikisi de aynı model. Arada bir yıl var. Az kullanılmış ikisi de. Bıçakları geçecek yani. Bakalım köyün önünde. Bizim buralar topraklar ağır tabi. Öyle çok şeyler beklememek lazım da. Toprakları ağır. Yine köyün hafif toprakları bunlar tabi. Bakalım köyün önündeyiz. Bizim topraklar daha ağır yani. Burada neyle gidiyorsak bizim tarlada büyük ihtimal bir vites aşağıda gideceğiz. <clears throat> Arkadaşlar. Bazı babacanlar var. Çok ilgilendi. Abi dedi performans, tarla performansını istiyoruz biz dediler. Onlar için çekiyorum sırf. Tabii ki sizin için de. Bakalım.
Ayarlarımızı yapmadık. Pulluk ayarlarımız yapılmadı. Yolda da aynı gidiyor bu traktörler. Aynı motorlar sayılır ya. 64-45 ile 57-11 yakın yani birbirine değerleri. Fabrika değerleri yakın yani. Bakalım tarlada ne? Göreceğiz birazdan. Yolda gidişleri falan aynı arkadaşlar. Şimdi süratleri 43 kilometre. Onu atamadım size ama süratleri falan da aynı yani. Çoğu şeyi aynı yani. Hani onu da tanıtırız 64-45'i de. Çoğu özelliği aynı zaten. Bizde sadece ekstra olarak multiped var. Yani o daha eski model olduğu için multiped yok. O çift tepe lambası yapmış. Fena değil, güzel olmuş. Biz de yapabiliriz arkadaşlar. Çakar makar falan. TikTok'ta gördüğünüz traktörlere biraz özenmiyor değilim. Ufak tefek biz de modifiye yapacağız yakında. Onun videoları da gelecek arkadaşlar. Bakalım şimdi en önemlisi bizim bomba videomuz, çift videosu. Önemli olan bu. Hastaydım, bazı arkadaşlar sordu. Covid bizi de buldu arkadaşlar, es geçmedi. Hastalandık. Video atamadık uzun süre. Siz de merak ettiniz yani. Eyvallah, sağ olun kardeşlerim. Yazanlar oldu. Adamsınız. Evet. Hatta meraklı arkadaşlar var. <laughs> Onlar da performansı merak ediyor. Furkanlar da geliyor. Onlar arkadaşlar nefolantçı. Bakalım. Onları da masseyci yapacağız yakında ya. Arkadaşlar video başladı. Bakalım aşağıdan çeken arkadaşlar da olacak. Ben onlara talimat vereceğim. 64-45 ile başladık sürüme. Geliyor o. Biraz kaldırdı herhalde. Bakalım bizim arkadaşlar ayarlayamadı ama.
Şu anda başladı. Arkasında diğer motorumuz girmek üzere. Devam diyor. <laughs> Farkı koydu. Arkadaki yetişemedi maalesef. Arasında bayağı fark var.
Aradaki farkı kapatabilecek mi? Maalesef kapatamadı.
Arkadaşlar çiftteyiz şimdi. 64-45 ile devam ediyoruz. Çift sürmeye. Bir tık daha performanslı 64-45. Ben öyle gördüm. Yani o da traktör açılmadığı için büyük ihtimal ondan kaynaklanıyor. Bilemedim. Çift sürmeye devam arkadaşlar. Arkadaşlar da merak ediyor tabi de dışarıdan çekiyorlar. Ben o videoları da açacağım. Yarış gibi değil de daha çok yer sürelim, performansına bakalım arkadaşlar. Çok kaldırmış diyor arkadaşlar. Hassasiyeti nasıl ayarlıyoruz? Onu tam çözemedim. Tam ayarını yapamadık arkadaşlar hassasiyeti. Şöyle full versek hassasiyeti nasıl olur? Gayet 2N'siyle 7,5 kilometre hızla çift sürüyoruz arkadaşlar. Bizim için yeterli. Traktörümüz daha açılmadı. Daha demin bir kapıştık. <laughs> 64-45 geçti biz arkadaşlar. Açıldığı için traktör ister istemez geçiyor yani. Evet, o devam etmiyor. Çift videosunu biz de atalım şöyle. Arkayı gösterelim ki ve nasıl ihtiyaç sürdüğümüzü görün arkadaşlar derim de. Devam edeceğiz çift sürümünü arkadaşlar. Şimdilik bir ara verelim.
Az hassasiyet ver, o çok kaldırmış.
Yok, aynı ayar lan. Nereye kaldırdım baksana.
Kaldırmadım.
Artık kupa gidiyor ya.